Sevgili arkadaşlar, sevgili dinleyicilerim, YouTube kanalımda inşallah sizlere hizmet vermeye başlıyorum. Şiir Dünyası adlı yayınımızda inşallah nacizane yüreğimizden gelen eserlerimizi sergilemeye çalışacağım. Destek verirseniz memnun olurum. Hepinizden Allah razı olsun. Ufak bir dörtlükle açılışı yapalım inşallah. Gurbeti bilmeyen ne bilsin alemi, 50 dirhem fazla geldi ayrılık, öyle mi? Hakikatin terazisi gerçekten de böyle mi? Huzuru mahşerde göreceğiz. Öyle mi yoksa değil mi? Allah'a emanet olun.